Herkese merhaba. iPhone on üç Pro telefonlarda ekran kaydı videosu nasıl alınır onu göstereceğim şimdi size. Sesli ya da sessiz almayı göstereceğim. Önce şuradan bakıyoruz. Burada ekran kaydı işareti var mı? Şu an var. Eğer yoksa bakıyoruz. Bakın şu an yok. Eğer burada ekran kaydı işareti yoksa ne yapıyoruz? Ayarlardan denetim masasına geliyoruz. Tıkladık. Bakın orada ekranı aşağı kaydırdığımızda çıkan şeyler bunlar. Orada çıkması için ekran kaydını şuradan artıya basıyoruz ve yukarıya alıyoruz. Şimdi ekran kaydı işareti çıkacak. Evet, şimdi denetim merkezini açıyoruz. Bakın burada ekran kaydı işaretimiz çıktı. Ekran kaydı yapmak için bu tuşa basılı tutuyoruz. Mikrofon kapalı kayıt başlatırsak ne olur? Kaydı başlatıyoruz. Bir videoya gidelim. Kaydımızı yapalım. Bakın kaydın iş-, işareti şurada var. Burası kırmızı yandığında kayıt başladı demek.
Bıçak aparatları hakkında bilgi vermeye çalışacağım ve hangi bileme aparatını almanız sizin için daha iyi olur, hangisinden memnunum, arasındaki farklılıklar, hangisine ihtiyacınız olacağına dair e,
Şimdi sessizde kayıt yaparken ne olur? Bizim sesimiz kaydolmaz. Sadece videonun sesini kaydeder. Durduralım ve bakalım. Durdurduk. Ekran kaydımıza bakmak için ne yapıyoruz? Fotoğraflara geliyoruz ve en son fotoğrafımıza bakıyoruz.
bugün sizlere bileme taşları yani grit aparatları hakkında bilgi vermeye çalışacağım ve hangi bileme aparatını almanız sizin için daha iyi olur, hangisinden memnun.
Bakın videonun sesi var ama benim sesim yok. Şimdi, şimdi de sesli mikrofon açık bir kayıt yapalım. Kayda basıyoruz, mikrofon açık yapıyoruz ve kaydı başlatıyoruz. Videomuza geldik. Şu an benim sesimi ve aynı zamanda videonun sesini kaydediyor. Şimdi kaydımızı durduralım ve bakalım.
Böyle kullandıktan sonra doğal olarak şurada
Videomuza geldik. Şu an benim sesimi ve aynı zamanda videonun sesini kaydediyor.
bin dört yüzlük bir iğne aldım. Ee, ama siz o
Gördüğünüz gibi mikrofon açıkken hem benim sesimi hem de videonun sesini kaydetmiş oldu. Şöyle de bir güzelliği var. Kaydederken eğer ben konuşursam benim sesime odaklanıyor ve o ses yükseliyor. Eğer susarsam videonun sesini yükseltmiş oluyor. iPhone on üç Pro'da ekran kaydı bu şekilde yapılıyor. Kanalımıza abone olup bizi desteklerseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.